Evet, e, bir e, evet belgelerini almak üzere Sayın Mustafa.
Birlikte gıda perakende satışı var.
Ben sertifikası geriden takip ediyorum. Siz öndesiniz.
Öncelikle Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Baydilli'ye bizim girişimcilerimizin taleplerine ses vererek açtığı girişimcilik eğitimine verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Biz Karaköprü Belediyesi olarak insanlara hizmet odaklı çalıştığımız için insanlara yol yapmanın, kaldırım yapmanın, park yapmanın yanında onların sosyal alanda da yapacakları her türlü etkinlikte ve yine bunun yanında istihdam anlamında kuracakları iş yerlerinde onlara ruhsat vermenin yanında alacakları girişimcilik sertifikasına da bir katkımız olsun diye biz bu kapılarımızı sizlere açtık. Bizler gerçekten bu bölgede yaşayan gençler olarak Şanlıurfa'nın, Güneydoğumuzun hızlı bir şekilde büyümesini istiyoruz. Tabii bu büyümenin yanında insanların gerçekten kendini, kendi özgür ekonomisini kazanması kadar önemli bir değer yoktur herhalde. Ekonomik bağımsızlığını insan kazandığı zaman daha özgür olur. Daha rahat konuşabilir, daha rahat hareket edebilir, daha rahat kendisini ifade edebilir bir yere bağlı olmayınca. Sizler şu an bunun için, buna ilk adımı atmak için bu girişimcilik sertifikasını alarak inşallah iş yerleri açacak ve gerek kendiniz için bir istihdam kapısı oluşturacak. Belki yanınızda üç beş kişi çalışıp onlar da sizden faydalanacak. Hem Şanlıurfa'mıza katkı sağlamış olacaksınız, hem Güneydoğu'muza hem Türkiye'mize katkı sağlamış olacaksınız. Allah hepinizden razı olsun. Biz de eğer sizin bu başarınıza bir nebze de olsa katkı sunmuşsak ne ala Karaköprü Belediyesi'ne, ne ala biz, ne ala bizlere. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkürler başkanım.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler başkanım.
Sağ olun kardeşim.
Yani güzel ilgili bölümünde katkılarınızda bulunan teşekkürler.
Eyvallah.
Devam ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam. Söz veriyorsun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamı dile, dileğiyle diyelim.
Tebrik ediyorum. Başarılar.